Güzel olmuş bir tane. Çok güzel olmuş. Oh afiyet olsun.
Ne oldu?
Ee, yok bir şey.
Ee, şey börekten yemediniz. Hadi bir tane alın bak çok güzel yaptım böreği de. Hadi.
Ya bir rahat vermedin Keriman.
Alayım ben alayım. Teşekkür ederim.
Abi aşk olsun ya. Misafirimi ağırlıyorum şurada.
Şey, e, arabada sizin bazı eşyalarınız vardı. Belki lazım olur diye getirmiştim. Eğer isterseniz beraber gidip onları alalım.
Ya ama olur mu canım? Daha böreğin tadına bakmadınız.
Aklımdayken halledeyim. İzninizle. Bir tanem, hadi sen yemeğini ye. Aslında arabadan alacağımız bir şey yok. Herkesin yanında söylemek istemedim ama her şey yolunda mı? Telefonunuza baktığınızdan beri bir garipleştiniz. Eğer yardım edebileceğim bir şey varsa...
Ee, benim acil çıkmam lazım da görüşürüz.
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 Bakın, haddimi aşmak istemem. Ama bu son yaşanan olaylardan sonra bayağı bir temkinli davranıyorum. Ama beni yanlış anlamayın yani eğer bahsetmek istemezseniz...
Yok. Yani ondan değil. Hala gördüğüme inanamıyorum da.
Ne?
Soner bana mesaj atmış. Ya daha önce de tanımadığım numaralardan mesaj attı.
Siz niye bunu bana söylemediniz?
Ya emin olamadım. Derviş amcam bir polis arkadaşına sordurdu. Ona Soner'in durumunun ağır olduğunu söylemişler. Aklım karıştı. Ya eğer bu adam kötüyse bu mesajları bana nasıl atabiliyor?
Söz konusu Soner olunca her şey olabilir. Yine bir tuzak kuruyor olabilir. Bakın çok dikkat edin olur mu? Bir arama ya da yeni bir mesaj gelirse lütfen bana haber verin. Ve sonra gerisini bana bırakın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, üşütmeyelim. Buyurun.
Kaçırılma hikayesini sen tezgahladın değil mi?
Hemen fark etti. Çok büyük poz verdim eline ya. Soner ölmezse.
Akrabam değil. Gözümün nuru olsan silerim seni.
Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ben ben hallederim Keriman anne.
Aa olur mu? Sen misafirlerimizle ilgilen. Ha, Emre Bey kahvenizi nasıl istersiniz?
Hiç zahmet etmeyin, biz kalkalım artık. Meleğin uyku saati yaklaştı da.
Bu gece de burada kalalım ne olur.
Güzel kızım. Ama ben özlerim seni. Senden ayrı kalamam ki. Hem belki Hicran ablan sabah erken gelebilir.
Evet, sen yarın uyanmadan erkenden konakta olurum. Anlaştık mı?
Ama benim böyle içime sinmiyor. Ben size bir kahve yapayım, bir de fal bakayım. İster misiniz?
Keriman, fazla ısrar ikramı eziyete dönüştürür. Ben sana yardım edeyim hadi. Ya kapı komşunun falı falan nereden çıkarıyorsun?
Lütfen baba biraz daha kalalım sonra gideriz.
Tamam bir tanem. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Yaşasın.
Melek sizden ayrı kalamıyor. Siz de ona çok bağlısınız. Benden sonra Meleği canı pahasına koruyacak tek kişi sizsiniz. Hatta bunu yaptınız da. Ben de sizin güvenliğinizden emin olmak istiyorum. Bundan sonra konakta bizimle kalsanız ne dersiniz?
Yani ben de Melek'in yanında olduğumda çok mutlu oluyorum. Ama şöyle yapsak, ben arada sırada gelip bir kalsam.
Kalıcı bir düzen hepimiz için iyi olur. Şöyle yapalım, hafta içleri konakta kalın, hafta sonları gelin evinizde kalın, olmaz mı?
Hicran ablam bizimle mi kalacak?
Derviş amca, Emre Bey konakta yatılı kalmamı teklif ediyor.
Hı.
Yani sen ne dersin?
Lütfen Hicran ablam bizimle kalsın.
Yani benim kalacağın yerle ilgili benim içim rahat. Emre Bey de kollar gözetir seni. Buna sen karar vereceksin. Nasıl uygunsa öyle yap kızım.
Geleceksin değil mi?
Ee, tamam deneyelim bakalım.
<laughs> Gözün aydın Meleğim.
Hadi koş bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Çok mutluyum Hicran abla.
Gel bakalım.
Elif abla biliyor musun Hicran abla artık bizimle kalacak.
Öyle mi?
Ee, şey, o zaman yarın görüşürüz. Süleyman abi sizi sabah alır.
Tamam Emre Bey.
Kapımız size her zaman açık. Şereflendirirseniz seviniriz.
Seve seve.
Beş koca gün. Vallahi o kadar ayrılığa nasıl dayanacağım bilmiyorum. Yani o gelemez de e, ben arada gelir görürüm kızımı.
Elbette ne zaman isterseniz.
Bir tane. Eve gider gitmez güzelce dişlerini fırçala, tamam mı? Sonra da doğru yatağa. İyi geceler.
İyi geceler.
O zaman biz gidelim artık. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Emre Beyciğim.
İyi akşamlar.
İyi geceler.
İyi geceler. Gel bakalım buradan küçük hanım. Basma oraya. Heh. Gel bakalım. Hadi bakalım gel. Görüşmek üzere.
Abla ne oluyor? Konakta mı kalacaksın? Konuşuruz. Hadi geçelim içeri.
Ay bak. Özellikle zen bahçeleri. Çok hoşuma gidiyor bak. Tablo gibiler.
Bahçemizin durumu gayet iyi. Emre'yi rahatsız edecek projelere kalkışmazsan iyi olur.
Aliye teyzeciğim, sizi üzdüğüm halde hala beni düşünüyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Beni bu dünyada seven, düşünen bir tek siz varsınız. Bundan sonra söz veriyorum. Sizden habersiz hiçbir şey yapmayacağım.
Nihayet doğru yolu buldun Yeliz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Prensesimiz de gelmiş. Sensiz bu evin tadı tuzu yok biliyor musun?
Anneanne.
Oy anneannesinin bir tanesi. Canım benim. Misafirlik iyi geçti galiba. Keyfin pek yerinde.
Evet, artık Hicran ablam bizimle kalacak.
Hicran Hanım'ın bu konakta yatılı olarak kalması Melek için iyi olacak.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım küçük hanım. Doğru yatağa. Hadi.
Bu akşam da torunumu ben yatıracağım. Çok özledim. Hem neler yaptığını anlatırsın bana.
Çok eğlendim anneanne.
Hadi iyi geceler bir tanem.
İyi geceler.
Güzeller güzelim. Ah.
Senin gözünde bu kadar önemsiz miyim ben? Kararlarını benimle değil de bakıcıyla mı alıyorsun artık?
Yeliz sen neden sürekli Hicran Hanım'la bir yarış halindesin? Hı? Yani ben senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Ayrıca Melek'le ilgili kararları sadece ben veririm. Bunu seninle kaç defa daha konuşmamız gerekiyor?
Emre, yanlış anladın. Yani ben sadece duygularımı belli etmek istedim.
Etme Yeliz. Tamam mı? Duygularını falan belli etme, yeter artık. Ya zor günler yaşıyorsun diye susuyorum, sabrediyorum ama sen durmuyorsun. Eğer benim hayatımda olmak istiyorsan hareketlerine biraz çeki düzen ver.
Emre ben...
Yeliz bak. Bundan sonra seni ne bir çalışanla ne de bir başkasıyla kavga halinde görmek istemiyorum. En önemlisi de Melek'i üzecek tek bir şey yapmayacaksın. Ya benim tek isteğim bu evin içinde kızımla beraber huzurlu, mutlu bir hayat sürmek ya. Bu kadar. Buna engel olacak kişi benim hayatımdan çıkar. Bu kim olursa olsun. Silerim onu.
Gel. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, buyurun.
Ee,
Nasılsınız?
iyiyim, teşekkür ederim.
Akşam ailenizin yanında pek rahat konuşamamıştık. O gelen mesaj beni huzursuz etti. Yeni bir mesaj var mı?
Ya evdekilere ben de belli etmek istemedim. Ama her an arayacak, karşıma çıkacak korkusuyla tetikteyim.
E bakın bu olaylar durulana kadar Süleyman abi ya da ben olmadan bir yere gitmeyin. Hatta mümkünse konaktan ayrılmayın.
Tamam, siz merak etmeyin. Zaten Meleği de gözümün önünden ayırmam.
İyi ki geldiniz. Siz yanımdayken içim rahat ediyor. Yani şey, e, Meleğin güvenliği açısından. E tabii sizin yani sizin güvenliğiniz de önemli benim için. Benim için önemlisiniz.
Baba. Ah Hicran abla gelmişsin.
Evet bir tanem geldim. Ben de senin uyanmanı bekliyordum Uykucuğum.
Hicran Hanım. Kızıma da kendinize çok dikkat edin, olur mu?
Eşyalarını getirdin mi?
Evet bir tanem getirdim.
Gel o zaman yerleşelim.
Dur yavaş.
Soner e, Tokgöz'ün odası kaç numarada?
yirmi dört numara şurası.
Teşekkürler. İşte burası. Ben bu noktaya gelmek için çok uğraştım. Kimse elimdekileri geri alamayacak. Buna izin vermem. Hele Soner gibi bir serseriye asla.
Defol git lan. Defol git.
Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Hasta adamın malı için mi gelmiş? He? He? Ne oluyor oğlum? Hayırdır?
Sen Sen kimsin?
Beni ayrılın! Ayrılın! Hocam
Bunun adını, bunun adını soracaksın.
O arabadan kurtuldum. Ama bu odadan sağ çıkamayacaksın Soner.
Yalvarıyorum ne olursun bırak.
Yeliz kendine gel, adamı öldürmek mi istiyorsun sen? Bırak.
Emre bırak.
Yeliz dedim bırak Yeliz bırak.
Emre ölsün ya. Ölsün gebersin Emre lütfen bırak ya yalvarıyorum.
Hemşire!
Sus. Sus yalvarıyorum sus. Sus
Yeliz ne yaptığını sanıyorsun? Aç şu kapıyı. Yeliz şu kapıyı aç Yeliz. Yeliz!
Sus lütfen sus. Ölsün ya ölsün bırak gebersin.
Ver anahtarı ver. Anahtarı ver. Yürü. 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 Gel Yeliz.
Emre kaçmış. O psikopat kaçmış Emre.
Farkındayım Yeliz, sus artık.
Ama nasıl kaçar? Kapıda polis vardı.
Nasıl kaçtıysa kaçtı işte. Hadi. Yeliz, rica ederim şu konuyu uzatma, tamam mı?
Emre.
Yeliz, bin şu arabaya hadi.
Yine peşime düşecek manyak. Hepsi o Allah'ın belası Hicran yüzünden.
Yeliz yeter! Hicran Hanım'la uğraşmayı bırak artık. O da o Soner denen pisliğin kurbanı. Anla artık bunu.
Tek derdi Hicran olan. Sadece ben. Emre ne yapıyorsun?
Yeliz kendine gel artık. Saçmaladığının farkına var.
Ben, ben bir şey yap...
Yeliz lütfen. O pislik şu an hepimiz için çok büyük bir tehlike. İzin ver ne yapmam gerektiğine bakayım.
Soner'i polisten önce bulmam lazım. Konuşursa hayatım biter.
Ee, buyurun Emre Bey.
Süleyman abi konakta mısın?
Ee, yok efendim değilim, ben çarşıya çıktım.
Tamam, hemen işlerini bırakıp konağa gidiyorsun. Konuşmamız lazım. Kimseye de bir şey söyleme.
Tamam efendim, merak etmeyin, hemen dönüyorum. Tamam.
Buyurun Emre Bey.
Nedim abla merhaba. Her şey yolunda değil mi? Bir sıkıntı yok.
Süleyman'ın kumar oynadığını mı öğrendi acaba?
Nedim abla duyuyor musun beni?
<laughs> Yok yok. Her şey yolunda, ne sıkıntısı olacak ki Emre Bey?
Meleğe görüşürüz demeden çıktım. Kızımı merak ettim de.
Meleği merak etmeyin Emre Bey. <laughs> Meleğin keyfi yerinde, alınmazsanız. Sizin yokluğunuzda hiç aramadı. E, Hicran'la gülüşüp oynaşıyorlar. Siz de biliyorsunuz. Hicran ablasının yanında çok mutlu Melek.
Tamam, tamam teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Ne Hicran aşkıymış. Herkesi zehirlemiş yılan.
Soner'in kaçtığını konaktakilere söylemeyeceğiz. Kimse endişelenmesin. Özellikle de...
Hicran'a değil mi? Şu durumda bile düşündüğün tek şey Hicran endişelenmesin. Tedirgin olmasın. Aman Hicran'ın kalbi kırılmasın. Peki ya benim kalbim Emre?
Özellikle de Aliye Hanım'a söyleme diyecektim. Senin için çok endişelendi. Hepimiz endişelendik. Ama boşunaymış.
Nihayet gerçek duygularını açık ettin. Beni umursamadığın gün gibi ortada.
Bizim seni umursadığımız kadar sen de kendini umursasaydın bu saçmalıklar olmazdı Yeliz. Ya ben hastaneye geç kalsaydım? Ya Soner kaçmamış olsaydı o zaman ne olacaktı? Hapislerde mi çürüyecektin? Bu mu olacaktı yani? Ya sen hiç mi Aliye Hanım'ı düşünmüyorsun?
Aliye Hanım. Tabii. Çok haklısın Emre ya. Çünkü benim düşünebileceğim tek şey teyzem değil mi? Beni umursayan, ne hissettiğime önem veren tek insan o.
Haksızlık ediyorsun.
Asıl sen haksızlık ediyorsun. O adam beni kaçırdı ya. Bana dokundu. Ellerime, omuzlarıma, bacaklarıma. Beni zapt etmek için sarıldı. Bunlar sana ne hissettiriyor Emre? Sen bana o kadar uzaksın ki. Bu durumun beni nasıl etkilediğini görmüyorsun bile. Ne yapsaydım ben? Geçti gitti mi deseydim? Ya o adam benim kafama silah dayadı, silah. Gencecik bir kadınım ben. Bu yaşta ölüm korkusu neymiş onunla yüzleştim. Peki niye? Sevgili nişanlım beni riske atıp hiçbir şey yapmasın diye mi?
Bütün bunlar seni haklı çıkarmaz Yeliz.
Ben senin bu kadar ileri gidebileceğini düşünmemiştim.
Bana başka çare bırakmadın sen Emre. Beni o psikopatla bir başıma bıraktın.
Ya sen ne dediğinin farkında mısın Yeliz? Beni kurtar ama o kadını, o psikopatı teslim et. Ya ben bunu nasıl yapabilirim? Bu nasıl bir bencillik? Nerede adalet duygusu?
Keşke adalet duygusuna verdiğin önemi biraz da benim neler hissettiğimi, senin bana yaptıklarının neler hissettirdiğini anlamaya verseydin Emre. Of Zehra yarım saattir. Biz sizi hizmetçilerin işine karışmamanız konusunda daha kaç defa uyaracağız?
Ben geçiyordum.
Sus! Uğraşamam.
İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Sen mi derdime derman olacaksın? Asıl bela sensin sen. Bir de geçmişsin karşıma, masum numaralarıyla iyi misin diyorsun bana ya.
Yeliz! Ne oluyor kızım, iyi misin?
Değilim. Ben iyi falan değilim. Bunun sebebi de sensin. Geldiğin yetmiyormuş gibi bir de üstüne konağa yerleştin ya. Yeter artık kızım, git hayatımdan ya, yeter git.
Yeliz!
Asabı bozuldu iyice kızımın. Gel canım, ben seni odana çıkarayım. Tek kelime daha etme, yürü.
Hicran Hanım, ben Yeliz adına sizden çok özür dilerim.
Ben sadece...
Biliyorum. Her şey ortada zaten. Ee, Yeliz'in moral sinirleri çok bozuk. Siz iyi gözükmüyorsunuz. İsterseniz bir yudum su için. Lütfen. İyi misiniz?
İyiyim. Ben bir Meleğe bakayım.
Daha iyi misiniz? Ben Yeliz adına sizden bir kez daha özür dilerim. Kendisiyle gerekli konuşmayı yaptım. Bundan sonra böyle bir tatsızlık yaşanmayacak, emin olun.
Yani ama Yeliz Hanım haklı.
Lütfen yine kendinizi suçlamayın.
Bu neyi değiştirir ki? Soner durmuyor. Her an karşıma çıkacakmış gibi. Ya buraya gelmekle doğru mu yaptım bilmiyorum. Meleği tehlikeye atmış olmaktan çok korkuyorum.
Siz bu konakta benim yanımda olduğunuz sürece güvendesiniz.
Onun hakkında bir haber alabildiniz mi?
Araştırmalarım devam ediyor. Ee, siz bu konuyu dert etmeyin.
Böyle elim kolum bağlı durmak da içime sinmiyor.
Bakın şu an sizin yapmanız gereken tek şey burada bizimle, Melek'le kalmak. Belki bir süre konaktan çıkmamaya ve mümkün oldukça Meleği bahçeye çıkarmama konusunda özen göstermenizi istiyorum.
Niye öyle dediniz ki?
Ee, bakın ben bütün tedbirlerimi aldım. Ama Soner bütün bunları yaparken yalnız başına değildi. İlla ki yanında birileri var. Tedbirli olmakta fayda var. Bana güvenin. Bugüne kadar size zarar gelmesine müsaade etmedim. Bundan sonra da böyle bir şeye izin vermem. Melek nasıl?
Ben de sizinle Melek hakkında konuşmak için geliyordum. Ya Melek okula gitmek için çok hevesli.
Son öğretmen fiyaskosundan sonra bir daha istemez diye düşünüyordum. Ee, ama şey ben bu konuyla ilgileneceğim. Hicran Hanım, lütfen kendinizi suçlamayın artık.
Bakın ne yazdım.
Bakayım.
Anne bir de baba. Senin aldığın kitap vardı ya Hicran abla. Onun kapağına bakarak yazdım.
Aferin benim güzel kızıma.
Doğru yazmış mıyım?
Evet, çok güzel yazmışsın hem de. Gel bakayım. Aferin sana.
Efendim Elifciğim.
Nasılsın abla?
İyiyim canım, sen nasılsın? Sesin niye öyle bir tuhaf geliyor senin?
Hemen de anlıyorsun.
Anlarım tabii, ablan değil miyim? Söyle hadi, ne oldu?
Ya seni özledim ve evet, şimdiden özledim.
Ya söylesene, ne oldu?
Ya gerçekten seni özlediğim için öyle geliyordur sesim abla. Yani yoksa bu tarafta asayiş Berkemal amirim. Ha, henüz eve gitmedim. Yani Keriman teyze bir vukuatlara falan karıştıysa orasını bilemem tabii.
Bak atışma sakın.
Aman ne atışacağım abla onunla. Yani sen yokken onun bile keyfi çıkmaz ki.
Bak yine ya. Ya seni gören de dünyanın öbür ucuna gittim zannedecek. Hem ev sana kaldı, daha ne istiyorsun?
Ya seni istiyorum abla. Emre Bey gibi, Melek gibi.
Ya Elif saçmalama, video ne olacak?
Ya kim duyacak abla? Çikolatalı pasta mı, profiterol mü? Kim duyacak yani? Neyse abla, müşteriler geliyor. Benim kapatmam lazım. Ama bak, sen sadece benim ablamsın ona göre. Yani Melek hariç. Tamam? Hadi öptüm.
Deli kız.